Birinci Dünya Savaşı'nın çıkış sebebine bakıldığında bizimle hiç ilgisi olmadığı çok aşikardır. Peki niye çıkış sebebinde hiçbir dahlimiz olmadığı halde yedi düvel sırtlanlar gibi üzerimize çullanıp devlet aliyenin sonunu getirmek istemişlerdir? Çünkü Haç hilali bitirmek istemiş ve yedi yüz yıl dünyaya adalet, insanlık, medeniyet sunmuş. Sömürüye, işgale hayır diyerek, din, dil, ırk ayrımı yapmadan önce insan inancıyla hareket eden bir devletin varlığı onlar için hep tehlike arz etmiştir. İmkanı olanlar Cumhurbaşkanlığı Devlet Arşivleri Başkanlığı'nın sitesine girerek Birinci Dünya Savaşı'nın belgelerine bakabilirlerse dışarıdan Haçlıların, içeriden İttihatçılarla birlikte Yahudiler ve diğer azınlıkların neler yaptıklarını görebilirler. Malum Birinci Dünya Savaşı'nda Sultan beşinci Mehmet Reşat bütün bir İslam alemine hitaben Cihad-ı Ekber fetvası yayınlamış ve hemen her İslam ülkesinde okunmuştur. Fetvanın yayınlandığı tarihe kısa bir not düşelim. Harbi Umumi boyunca Çanakkale, Kafkasya, Irak, Filistin, Hicaz ve Yemen cephelerinde vatanı müdafaa eden, Galiçya, Makedonya ve Romanya gibi Avrupa cephelerinde müttefiklerinin yardımına koşan, cesaret ve fedakarlıkla muharebe eden Osmanlı ordusu için savaşın son yılında kendini iyice belli eden yoksunluklar sebebiyle adım adım mağlubiyet gelmekteydi. İşte böyle bir zamanda Sultan beşinci Mehmet Reşat tarafından yayınlanan fetvanın birisi de Filistin'de Mescid-i Aksa'da bir cuma namazı hitamında okunmuştu. Fetva ile ilgili Kudüs mutasarrıfı Macit Paşa'nın İstanbul'a çektiği telgraf şöyledir. Mescid-i Aksa'da Harem-i Şerif'te toplanan ahaliye, düveli muhasamaya, düşmanlığa, savaşa karşı cihad ilanı hakkındaki fetvanın okunması üzerine ahali din ve devletin korunması uğruna can ve mallarını feda etmeye hazır olduklarını ilan etmişlerdir. Diğer belgelerde de görüleceği gibi Mescid-i Aksa'nın avlusunda dualar ve gözyaşları birbirine karışmış, Cihad-ı Ekber fetvasının gereği üzerine Filistin halkı harekete geçmiştir. Kudüs İstanbul'un bekçisidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sınırlarından itibaren sayıp Filistin topraklarına, Kudüs'e dudak bükerek bakmak, İstanbul'u ve Anadolu'yu gözden çıkarmak demektir. Haçlı batılı henüz bizden alacağını tahsil etmemiştir ve tahsil etmek için var gücüyle mücadele etmektedir. Yine şöyle tarihe kısaca dönecek olursak, bin dokuz yüz on sekiz yılı sonbaharında dört yıllık savaşın hesabının görüleceği barış masaları her devlet için ayrı ayrı kurulmuştu. Birinci Dünya Harbi'nin sonunu tayin eden barış anlaşmaları, galiplerin mağluplara merhamet ve hoşgörü göstermediği birer infaz masası haline getirilmişti. Bu barış anlaşmaları hali kurtarmış ancak geleceğe dair kuşkular bırakmıştı. İşte o kuşkular halen devam etmektedir.
Ezcümle, Haçlı batılı bu topraklarda ezanları susturmadan, camileri kapatmadan, göndere çekilen al bayrakları indirmeden ne İsrail'in ne Haçlı batılının bize olan öfkesi bitmeyecektir. Umarım meramımı anlatabilmişimdir. Şimdi şöyle bir laf geçiyor. İşte Filistinliler bize ihanet etti zamanında. Onlara yardım etmeye gerek yok. Böyle bir haince, cahilce söylenen bir söylenti var maalesef. Ben şunu peşinen söyleyeyim. Şu an Filistin halkı dünya üzerindeki bütün Müslüman milletlerden ve ülkelerden çok büyük, çok yüce ve çok cesur ve şerefli bir millettir. beş yaşındaki, dört yaşındaki, altı yaşındaki çocuklar ellerinde taşlarla Mescid-i Aksa'yı savunuyorlar. Tanklara taş atıyorlar. Kadınlar İsrail askerlerinin karşısına dikilip avazı çıktığı kadar bağırıp onlara meydan okuyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ordusunun karşısında hiçbir gücün duramayacağını haykırıyorlar. Geçen bir baba çocuğunu ve eşini kaybetmişti. Konuşmasını dinlediniz değil mi? Hamd ediyordu ve kararlılıkla hala meydan okuyordu. Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü savunacağız diyorlardı. Bu nedir? İmanlarının büyüklüğünü gösteriyor. Şimdi bunlar bir avuç insan orada. Ne yapıyorlar? En güçlü, en yeni, en süper silahlara sahip, füzelere sahip, bombalara sahip İsrail'e karşı dimdik kadın, çocuk, yaşlı demeden orada Mescid-i Aksa'yı, hepimizin namusunu savunuyorlar. Bizler burada ne yapıyoruz? Geçmişiz klavye başına internette, TikTok çekerken, Instagram'da story paylaşırken, Facebook'ta videolar yayınlarken ne diyoruz? Filistin halkı hak etmişti zaten, bize ihanet etmişti. En büyük ihaneti bizler ettik. En büyük ihaneti bizler ettik. Abdülhamit Han'a ettik. Adnan Menderes'e ettik. Rahmetli Erbakan'a ettik. E şu anda Erdoğan'a ediyoruz. E şu an Erdoğan'a ederken de Filistin'e hala ediyoruz. Hangi birimiz İsrail'i boykot için bir şeyler yaptık? Hangi birimiz kendi menfaatlerimizden, faydalarımızdan, gelecek çıkarlarımızdan ödün verdik de davamız gerçekten gönülden, kalbimizden Mescid-i Aksa oldu. Filistin halkı oldu. Hangimiz? Bizler sadece boş konuşmasını biliriz. Ve yine diyorum, Filistin halkı Türk milletinden de, diğer Arap milletlerinden de, Kürtlerden de, şu an dünya üzerindeki bütün Müslüman ülkelerden daha şerefli, daha cesur, daha haysiyetlidir. Bunlar bizim şerefimizi, namusumuzu, etrafını ayet-i kerimeyle mübarek kılınan Mescid-i Aksa'yı savunuyorlar ve ellerinde hiçbir şey yok.
Bizlere yazıklar olsun ve bu söylentiyi çıkaranlara da Araplar ihanet etti. Hiçbir Arap Osmanlı ihanet etmedi. Tarihi iyi okuyun. Sadece Arap bedevileri etti, çöldekiler. Onları parayla satın aldılar. Arapların ihanet ettiğini söyleyen cahiller gitsin Medine, Fahrettin Paşa'nın Medine müdafasını okusunlar. Kutul Amari'yi iyice bir öğrensinler. Boş boş kimse konuşmasın. Bizim millet pek ihanet etmedi mi? Şimdi bizim milletten de şu anda hainler var. Biliyorsunuz hainleri. Erdoğan'a ihanet eden veya bizim halkımızdan işte zamanında Abdülhamit Han'ı satanlar, Adnan Menderes'i satanlar, Turgut Özal'ı satanlar, Erbakan'ı satanlar, şu an Erdoğan'ı satıyor olanlar. E, bizler de en büyük hainleriz. Yani o zaman kimse bize şey yapmasın, desinler ki bunlar işte ihanet etmişti, bunlar da hain. Yani bir toplumda birkaç kişi, birkaç kesim ihanet etti diye bütün topluma mal edilebilir mi? Bir kere utanmak lazım. Nasıl utanmak lazım? Şerefli konuşmak lazım. Peygamber Efendimiz Arap soyundan geliyordur. Araplara laf söylerken bak ben Arap değilim. Ama Araplara laf söylerken bin düşünüp bir konuşacaksınız. Osmanlı'da neydi? Kavmi Necip'ti bu. Artık böyle cahilce, böyle haince, ırkçılıkla konuşmalardan nefret ediyorum ben. Yani orada o çocuklar ölsün öyle mi? Yani Filistin halkı zamanında ihanet etti. En büyük hain biziz. Biz Abdülhamit Han'a sahip çıkamadık. Adnan Menderes'e sahip çıkamadık. Kime sahip çıktık ki biz başkalarına hain diyoruz? Hala şu an ülkemizi satanlar var. Milleti satanlar var. Dış devletlerin kuklaları var. Hepiniz biliyorsunuz. Hep videoları yapıyorum zaten. Neyin davasını güdüyorsunuz? Mescid-i Aksa'yı savunamıyoruz. Bari savunan şerefli halka şerefsizce laf söylemeyelim. Filistin halkına laf söyleyen şerefsizdir. Bu kadar diyorum. Onlar çoluk çocuğuyla kadın, yaşlı demeden bizim namusumuzu, şerefimizi, kutsal ilk kıblemizi ayet-i kerimeyle etrafı mübarek kılındığı söylenen Mescid-i Aksa'yı bizim adımıza savunuyorlar. Bizlerin elinde bakın her türlü imkan var. Bizim İHA'larımız, SİHA'larımız var değil mi? Suudi Arabistan'ı tutun, bilmem neyi tutun, işte bir sürü gücümüz var. Birleşsek ne yaparız? yedi sekiz milyonluk bir İsrail nüfusu. Bunların anasını ağlatırız Allah'ın izniyle. Ki zaten öyle de olacak yani. Melhame-i Kübra Savaşı ile olacaktır bu. Ama gelin bir daha kimse Filistin halkına şerefli, cesur Filistin halkına laf söylemesin. En azından susun bari. Konuşmayı bilmiyorsanız susun da adam bilelim. Evet, lütfen videoyu paylaşalım da Filistin halkının şerefini, böyle konuşanların şerefsizliğini herkes öğrensin, duysun. Allah'a